Telefon piyasasındaki en güçlü rakiplerden birisi olan Xiaomi Redmi artık tablette de yerini almış durumda. Hemen kutumuzu açıp Redmi'nin tabletini incelemeye başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi önümde Xiaomi Redmi Pad bulunuyor. Şimdi isterseniz kutusunu açalım ve teknik tasarımsal özelliklerine bakalım. Üstündeki jelatini şöyle basit bir şekilde açıyorum. Hemen kutunun üstünde gördüğünüz gibi tabletimizin bir silüeti, Redmi Pad yazısı ve altında da Dolby Atmos ibaresi yer almış. Kutumuzu şöyle yukarı doğru kaldırdığımda direkt olarak tabletimizin kendisine ulaşıyoruz ve güzelce kılıfa sarılmış bir şekilde geliyor. Hemen kenara aldım. Alt tarafından devam edecek olursak burada bağlantı kablomuz ve adaptörümüz yer alıyor. Adaptörümüz oldukça ideal bir boyutta. Üzerindeki watt değerine baktığımızda ise 20 wattlık bir güce tekabül ettiğini görebiliyoruz. Burada da tip A'dan tip C'ye bir bağlantı kablosu yer almış. Burada ise kullanım kitapçıkları ve garanti belgesi mevcut. Onun altında hafıza kartı yuvamızı açmamıza yarayan iğnemiz bulunuyor. Şimdi masamın üzerini toplayıp hemen tabletin detaylarına geçmek istiyorum. Evet, tasarımıyla başlayacak olursak ilk dikkat çeken noktası geçişli renk detayı. Arkasında yeşil bir renkle donatılmış. Gayet şık duruyor. Hemen üst tarafında kameramız yerleştirilmiş. Altında ise Redmi logosu yer almış ve arka tarafında başka bir detay bulunmuyor. Çerçevesine baktığımız zaman burada ses açıp kapama tuşumuz var. Hemen onun altında hafıza kartı girişimiz var. Üst tarafta güç tuşumuz, hoparlörlerimiz yer almış. Hemen ortasında da Dolby Atmos ibaresini yine yerleştirmişler. Alt tarafında yine hoparlörlerimiz mevcut ve son olarak da tip C bağlantı noktamız da burada yer almış. Cihazımızın boyutlarına baktığımızda boyu 250.38 mm, enimiz ise 157.98 mm'ye tekabül ediyor. Kalınlığımız 7.05 mm ve bu boyutlardaki tabletimizin ağırlığı ise 445 gram. Yani nereden baksanız iki telefon ağırlığında oldukça büyük bir tablete sahip olmuş oluyorsunuz. Ekran özelliklerine gelecek olursak 10.61 inçlik bir ekranımız mevcut. 2000'e 1200 çözünürlükte bir IPS paneli mevcut. 220 ppi'lik bir piksel yoğunluğunda içerisinde barındırıyor. Ve tabletlerden alışık olmadığımız bir özellik olarak 90 Hz'lik bir ekran tazeleme hızı mevcut. Bu sayede oyunlarda ve sosyal medya gezinmelerinizde oldukça akıcı bir ekran deneyimi sizlere sunacak. Ekran gövde oranımız ise %81'e tekabül ediyor. Arka kameraya baktığımız zaman 8 megapiksellik bir çözünürlüğe sahip. Kendisiyle 1080p 30 fps videolar çekebiliyoruz. Ayrıca bu kameranın ekstra geniş açı özelliği de mevcut. Ön kameraya geçtiğimiz zaman kendisi 5 megapiksellik bir kamera, f2.3 diyafram açıklığına sahip, ultra geniş açı özelliğini de sağlayabiliyor. Teknik özelliklerine geçecek olursak MediaTek Helio G99 kullanan tabletimiz 8 çekirdekli ve 2.2 GHz frekans hızlarına kadar ulaşabiliyor. Mali G57 MC2 grafik ara birimiyle beslenen İşlemcimiz 6 GB'lık bir RAM'e sahip, 128 GB'lık depolama alanını da içerisinde barındırıyor. Tabi 128 GB'ın yetmediği noktalarda kendisini yükseltebiliyorsunuz. Kendisi 8000 mAh oldukça büyük bir bataryaya sahip ve kutusundan çıkan 20 Watt hızlı şarj desteğiyle rahatlıkla şarj edebiliyorsunuz. Bağlantı tarafına bakacak olursak kendisi Bluetooth 5.3 kullanıyor ve Wi-Fi 5 destekli. 5.3 Bluetooth kullanmasının en güzel özelliği ise kablosuz aksesuarlarınızı bağladığınızda herhangi bir gecikme durumu yaşamıyorsunuz. Elimde görmüş olduğunuz yeşil rengi dışında bir de gri rengi mevcut. Siz de ürünle ilgili daha fazla teknik detay ve satın alma bağlantısına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.